Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Güncel Sylas birincisiyim. Bugün size elimden gelince Sylas'ı anlatmaya çalışacağım. Hadi videoya geçelim. İlk skillimiz pasifimiz yani Piplis patlaması. Sylas yeteneği kullandıktan sonra auto ataklarını güçlendirerek alansal bir damage kazanır. Şöyle göstereyim. Mesela ben bunu vurduğum zaman etrafındaki de vurabiliyorum. Ama tabii ki vurduğunuz kişiye daha fazla hasar vuruyorsunuz. İkinci skillimiz Q, kırbaç zincir. Sylas zincirlerini savurur. Bir saniye sonra patlatır o zincirlerini. Şöyle göstereyim. Mesela ben zincirlerimi savurdum ve bu patlıyor. Patlama hasarı zincirlerin savrulmasından daha fazla vuruyor. Ve bu patlamayı imlecinize göre belirleyebiliyorsunuz. Mesela ben buraya doğru imlecimi buraya koyarsam eğer Q'mu attığım zaman burası patlar. İkinci skillimiz W, Kral Katili. Yani Sylas'ın en önemli skill'i. Sylas şu menzil içinde atılıp, gösterdiğim menzil içinde atılıp büyü hasarı verip eksik canına bağlı iyileştirme uygular kendisini. %40'ın altında bu iki kata çıkar. Mesela ben bunu attığım zaman W'mu belli bir büyü hasarı veriyorum ve iyileşiyorum. Ama şu an canım full olduğu için gösteremiyorum bunu. E, firar, kaçır. Sylas seçtiğiniz noktaya doğru atılıp ikinci skillini açar. Yani kaçırı açar. Ve ona tekrar bastığınız zaman tuttuğunuz kişiye doğru uçar. Şöyle göstereyim. Tekrar atıldım. Tekrar bastım. Zincirim tuttu, uçtum. Böyle gösterebiliriz. R'miz Gasp. Rakiplerimizin ultisini çalıyoruz Gasp ile. Şu an gösteremiyorum tabii ki. Mesela karşımızdakini Ezreal olarak düşünelim. Ben Ezreal ultisini aldım. Tekrar bastığım zaman atıyorum Ezreal ultisini ve onun ultisini belli bir miktar alamıyorum. Şu an gösteremiyorum tabii ki hedef kuklarının ultisi olmadığı için. Kombolarına geçelim. Sylas'ın ana combo ile başlayalım. Sylas hep buz aldığı zaman, ki ben size hep buz öneririm. Şu rünle birlikte. Rünü de göstereyim buradan. Rünü söylemeyi unuttum. E ile atıldığınız zaman hep buzu basıp Q atıp E ile uçup bir oto vurup W atıp 3 otonuzu tekrar vurmanızı öneririm combo olarak. Kombonun güzel yanı şu. E attıktan sonra hep buz bastığınız için kıskıvrak olan rakipleri Q'nuzu patlama hasarına rahat bir şekilde tutturabiliyorsunuz. Ve vurduktan sonra gördüğünüz üzere pasifimizi görüyorsunuz. 4 tane oto atak vurabiliyorsunuz. E ile uçtuktan sonra bir oto sıkıştırın. Çünkü şu an 3 otom var mesela. Ben burada W basıp oto atarsam 3 tane oto atacağım. Ama bir oto atıp W basarsam eğer 4 tane pasifimi kullanacağım burada. Şöyle bir kombosu var. Çok yapmadığım bir combo. Ama siz şunun için yapabilirsiniz. E'nizi attınız. Kesin E'yi tutturacağınız eminseniz eğer. E attıktan sonra hep buz basabilirsiniz. Ve rakipleriniz bir süre kıskıvrak olur. Yani kaçamaz bir yere. O kaçamadığı süre içinde süre zarfında kesebilirsiniz. Ama ben ilk komboyu daha çok öneririm. Hep buz aldıktan sonra lane safhası için şöyle kombolar var. Küçük komboları. Q hep buz, pardon yanlış yaptım. Hep buz Q yapabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Rakibinizi hep buz tutturacağınız emin olduğunuz zaman hep buz attıktan sonra Q basabilirsiniz şu şekilde. Ve Q'nun patlama hasarını yer ve Q max atıyorsanız eğer, ki bu Q çok fazla vurur rakibe. Olarak şöyle bir kombosu var. Tabi bunlar animasyon iptaline giriyor. Hep buzu basıp E atmak. Şunu göstereceğim. Hep buzu bastım, E attım. Hep buz giderken ben E ile adamın yanına geldim. Bunu aranızda adamla minyon varken yapabilirsiniz. Mesela şurada minyon wave'i var. Siz hep buzu bastınız, şuraya doğru E attınız. Minyon wave'inden kaçıp adamı E tutturabilirsiniz. Sylas'ın anlatabileceğim komboları bu kadardı. Şimdi oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar, oyuna geçtik şu an. Karşımıza Master Yi var. Master Yi'ye karşı hiç oynamadım. Bir defa oynayacağım. Rünlerimi şu şekilde girdim. Her zaman girdiğim ürünler. Master Yi tutuştur almış. Bu matchup'ı sakin de oynayabiliriz, agresif de oynayabiliriz. 4 levelde agresif yaparak oynayacağım büyük ihtimal. Yani laning'de görürsünüz neler yaptığımı. Invade bekliyoruz adamlardan. Lane'imize gidelim. Şimdi karşı takıma bakıyoruz Sylas için. Sylas'ın ultisi rakip ultileri alabildiği için Sylas'ın güzel ulti var mı diye bakıyoruz. Kayn burada. Sylas'ın tek güzel olabilecek ulti bence Brand ve Kayn ultisi bu aralarında. Çünkü Samira'nın ultisi Sylas'ta aldığın zaman çok fazla hasar vurmuyor. Belki Master Yi ultisi güzel olabilir hareket hızı bakımından. Bu oyun yapacağım build şu şekilde. Hep buz, Ionia çizmeleri. Tabii ki ilk base'e kara mühür alacağım çünkü müsbet iksirini geliştirmek için. Hep buz. Kara mühürü eğer çok fazla alabilirsek, yani kill alabilirsek Mejai'yi, Ionia çizmesi, Zhonya, Kozmik Hızlandırıcı, Rabadon gibisinden yapacağım. <clears throat> Master Yi Doran başlamış ve adam E açmış. Yani Q ile farm yapabiliriz ilk levelde. Adam E aç. Sanırım E açmış çünkü kılıcın şeyi gözüküyor. İlk levellerde agresif yapmayacağım bu adama. Q açmamış bu arada. Şöyle bir trade attım. Bir tane daha vuracağım. Hatta bir tane daha vurabilirim eğer dönerse. Tamam. Benim daha iki iksirim olduğu için bu trade benim için çok iyi. Ve benim W'm açıldığı zaman ben sürekli can yenileyeceğim için sürekli trade atmak isteyeceğim adamla. Sylas'ın en önemli özelliklerinden biri o top lane'de. Ki ben size top lane'de oynanmasını öneririm. Ben öyle oynadım yani. Mesela şu an W açtım, vurdum. Geri kaçtım. Az sonra keseceğim eğer base atmazsa. Ki base atacak büyük ihtimal, 200 canı vardı çünkü. Atmadı. 3 level olduğumuz zaman keseceğiz direkt adamı. Şuradaki iki farmı hızlıca alıp 3 level olmaya bakıyorum şu an. Biri aldık. Bir tane farm kaldı 3 level olmamıza. Şunu aldığımızdan adam ölecek. Evet, şu an öldü. Dans ediyorum, öldü. Evet, gördüğünüz üzere. Flash'ı da yok. Şimdi burayı ittirip teleport avantajımı kullanacağım. Burayı ittirip direkt teleport atabilirim veyahut da teleport atmadan yürüyebilirim. Teleportumu saklayabilirim takım için. İttirelim buraya şu şekilde. Buraya E atalım. Şunları E atalım. Buraya vuralım. İlk W fullüyoruz her zaman. W fullenmesinin sebebi zaten <clears throat> Sylas'ın en güçlü skill'i. Hem hasarını arttırıyor, hem iyileştirme bedelini arttırıyor. Hem de bekleme süresini azaltıyor Sylas'ta. Şimdi kara mühür ve kuvvet kitabı alalım. Bir tane kutlu totemi sıkıştıralım araya. Görüş için. Ve teleportumu saklayayım. Teleport atmaya gerek yok. Yürüyebiliriz lane'e. Takımımız için saklayayım teleportu. Şunun flash'ını pinkleyelim. Flash yok. Şimdi benim jungle'ım Kayn'in top side'ını döndü. Kayn gördüğünüz üzere şu an burada. Kayn top'a gelecekti ama bot'a doğru gitmeye tercih etti. Anlamadım neden öyle yaptığını. Şimdi lane'e geldik. Şu an bu adamı direkt keserim. Üstüne direkt atlayabilirim. Bana hiçbir direnç uygulayamaz. Direkt adamı keserim çünkü. Ama şu an çok wave olduğu için biraz sıkınıyorum. Minyonlar çok fazla vurabilir. Ama bu adam böyle atlarsa böyle vurabilirim adama. W'sunu kötü attı. Şöyle. Şu an yavaş oynuyorum. Skill'lerin bekleme süresini bekliyorum. Keseceğim adamı.
Veyahut da adam böyle yaptı, öldü. Ben de öleceğim mi? Yok, level aldık. Çok güzel. Yani level almayı hiç hesaplamadım. Ben öleceğimi de düşünmedim bu kadar damage vurabileceğini. Farmlar ölmeyeyim, dikkat ederim. Şöyle şunu W. Tekrar buraya ittirip base atacağız. Musibeti basıyorum. Belki Kayn gelir de. Şu an Kayn gelirse Kayn'i keserim bu arada. Önce geleceğini pek düşünmüyorum. Şu an buraya base'leyip TP atabiliriz. Canımız çok az. Master'ı bir anda gelip bizi kesebilir. Q atıp. Önce base'leyip TP bakacağım. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Peksimet'i satıp iki peksimetini satıp şunu bitirebilirsiniz. Bunu bitirdiğiniz zaman çünkü hem mana veriyor hem yetenek hızı veriyor. Sylas için yetenek hızı da önemli. Mana da önemli. Onu peksimetlerini satabilirsiniz. Gayet worth olur. Şuraya ittirip Vision alacağım. Yine kontrol totemimi şuraya atacağım. Normal totemi buraya. Bir totem de şuraya atacağım. Ki Kayn eğer buradan gelirse görebileyim diye. Şu an mesela gank yeme olasılığım sıfır. Burada bir farm kaybedebilirim. Ki bir farmın önemi yok. Bu kadar görüş aldıktan sonra görüş daha önemli farmdan. Şöyle Q ile dürtelim. Bir tane vurmak istiyorum. Yenilmez yüküm dursun diye. Şu an atlayabilirim. Çünkü yenilmez yüküm duruyor. Ah, tutturamadık onu. Ama sıkıntı yok. W'sünü kullandı. Kullansın. 3 saniye sonra adama dive'leyebilirim. E skill'im dönüyor. Şöyle E, W. Ah, yapamadım. O zaman şöyle yapalım. Şöyle Q. Şöyle. W, öldü adam. Bu şekilde. Sylas gerçekten 4 levelde ve 9 levelde çok güçlü bir char'a dönüşüyor. 4 levelde güçlü olmasının sebebi şöyle düşünün. Laning'de sizin toplam 60 iyileştirme ki bu AP'nize göre çoğalıyor. Bu laning safhasında cidden önemli bir özellik. İstediğiniz zaman trade atıp istediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz. Yani kendiniz belirliyorsunuz nasıl trade atılacağınızı ki top lane'de güzel noktalardan birisi bu. Yani ben istediğim zaman trade atıp istemediğim zaman atmam adamla. O şekilde. Bir plate alıp kaçacağım buradan. Ölebilirim çünkü resetim olmadığı için. Aslında Kayn ultisini alabilirdim. Ama düşünmedim almayı. Keşke alsaydım ama. Şimdi base atacağım. Şunu alacağım. Bunu almamın sebebi hem can veriyor hem de yetenek hızı veriyor. Dediğim gibi yetenek hızı Sylas için en önemli şeylerden birisi. Çünkü W'nüz ne kadar erken gelirse o kadar güçlüsünüz Sylas ile. Yenilmez ürünüyle birlikte. Ben size şu metada sadece yenilmez girmenizi öneririm. Ayağı çabuk falan değil. Sebebi Sylas'ın W'sünün bekleme süresi çok az olduğu için ve hasarını düşürdüler bilirsiniz belki. Son yama değil, iki yama önce bufflandı Sylas. İyileştirmesi yükseltilip hasarı azaltıldı. Yenilmezle hasar açığını kapatıyorsunuz. İyileştirmeyi zaten yenilmezle birlikte daha da çoğaltıyorsunuz. Yani late'de çok işinize yarıyor bu. Şuraya SS atalım çünkü adamın karşımdaki adam yok. Burayı yavaş yavaş ittireceğim. Master'ı gördüğüm an üstüne atlayacağım. Keserim şu an çünkü. İkinci ay Q full lane. Sebebi Q'nuzun hasarı cidden çok fazla maxlediğiniz zaman ve çok iyi oluyor Q maxlediğiniz zaman. E'de ikinci zincir tutturmanız lazım. Ama Q'da normal attığınız bile hasar vurduğu için daha yüksek şansı var. Şimdi buraya yavaş yavaş pushlayacağım. Çok wave'im olduğu için adamın içine direkt atlayacağım ama adam bana vurduğu zaman ölecek büyük ihtimal. Çünkü farmlarla birlikte ben de vuracağım için beni kesemeyecek. Ama bu Master AFK'da kalmış olabilir. Master'ı hala göremiyorum. Master nerede? Heh, burada, tamam, gördük. AF F2 kalmış. Adam kule altında oynuyor. Burayı ittirebiliriz ya kule altı oynuyorsa. Şimdi kule altında nasıl oynamanız lazım? Rakibiniz sürekli farmı vurmaya geldikçe adama Q atın. İsterseniz şöyle bir şey de yapabiliriz. Adama yaklaşıp bir saniye göstereceğim şimdi.
Q'mu attım mesela, bak tekrar Q'yu attım. Patlama hasarını yedi adam. Şöyle yapabilirsiniz bak, atlayıp vurup kule hasarını yediğiniz zaman W atabilirsiniz. Şu an gösteremedim onu ama. Tekrar Q attım. Gördüğünüz gibi adamı çok iyi dürtüyorum. Aslında Udyr buraya gelse dive bile atarız ama Udyr gelmemeye tercih ediyor. Kendisi bilir. Bak mesela W attım, E ile geri çıktım. Q bıraktım. Bir tane daha attım. Tutsaydı ölüyordu. Şu an W attığım an ölüyor. Adamın R'sini alacağım hızlanmak için. R'yi basacağım. Boş bir şey denedim Master. Kaçma şansı yoktu zaten o flash atsa bile. Şu an Kayn gelse Kayn'i çok rahat keserim. Çünkü şu an cidden çok güçlüyüm. Sylas'ın early'si zayıf. Eğer early'de kasarsanız late'de oyunu çok rahat taşıyabilirsiniz. İtemleri aldığınız zaman. Çünkü itemleri aldığınız zaman cidden çok güçlü bir char'a dönüşüyor Sylas. Şimdi buradan plate'leri kasalım. Şu an proxy yapabilirim. Ama Kayn gelirse ölürüm proxy yaparken. Mesela şu an Kayn geldi. Şu an ölmem ama. Eğer üstüme devam ederse atlarım. Ah, tutsaydı gidecektim. Üstüme devam edemez. Keseceğim çünkü. Yani burayı da pushlayıp base atalım. 1500 gold'umuz olmuş. Karşı taraf Kayn report diyor. 0 gank diyor. Nedenini anlamadım. Şuraya bir W atıp base atalım. Aslında şu plate'i almak istiyorum ya, canı az. Bu arada pasifinizi kullanın kulelere çokça. Daha fazla vuruyorsunuz çünkü cidden çok iyi oluyor kule plate almaya çalışırken. Şurada base animasyonunu başlatalım. Kayn vadi alıyor büyük ihtimal. Ama vadiye gidemem şu an. Gidersem eğer midden de kapatabilir. Ya scuttle alıyormuş. Denemeyeceğim ama bir şey. Resetim yok çünkü. Mesela şu an biz çok güçlüyüz hep buz aldığımız için. Hep buz aldığımız için adama her türlü kombomuzu yapabiliriz şu an. Çünkü Sylas'ın cidden hep buz aldığı zaman bütün komboları tamamlanıyor. Çok iyi oluyor. MC'yi de alabilirsin. MC'yi de alabilirdiniz. 6 yük var çünkü böyle bu oyunda. Şu an Master'la Kayn kavga ediyor büyük ihtimal. Kayn farmlarını alıyor diye. Bu oyun basit olacak ya. Problem olmayacak. Ya karşımızda sıkıntı yaratabilecek bir char yok. Bu arada bence Sylas oynarken Darius banlayın. Ben top lane'de her zaman Darius banlıyorum. Güçlü olduğunu düşünüyorum. Sebebi de Darius cidden Sylas'la düello edebiliyor. Yani bu zor bir ihtimal. Late'de bile edebilir yani size birlikte düello. Sylas'ın en kolay matchup'ları ise top lane'de özellikle Ornn. Ornn'u cidden Sylas çok rahat eziyor. Çünkü tank karakterlerin hepsini çok rahat eziyor aslında Sylas. Çünkü fight ne kadar uzarsa Sylas o kadar güçlü oluyor fightlar içinde. Çünkü sürekli W atıyor, sürekli iyileştiriyor, sürekli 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 vuruyor. Yani tank olduğu sürece herkesi rahat bir şekilde ezebilirsiniz. Şu an yine aynısını yapacağım. Adam kule altındayken Q atacağım. Hatta bir tane auto atabilirim. Şöyle yapabilirim hatta. Şöyle vurup geri çıkabilirim. Adam bana tilt oldu galiba. Atlıyor üstüme. Ölecek. Neden atladı bilmiyorum. Şu an TP'm var. Takımıma yardım için TP bakabilirim. Ama öncelikle mesela şuraya TP bakabilirim mi? Yok, bakamam. Totem yok çünkü yakın bir yerinde. Gördüğünüz üzere bütün pasiflerimi kullanıyorum. Orada totem yok. Ben TP atamıyorum. Farmları atsam boş olur. İlk önce wave'i pushluyorum. Diğer wave'im daha rahat vursun diye. Şu an Katarina bana gelebilir ama ben Katarina gelirse keserim. Bakıyorum şu an Katarina kayboldu. Bana geliyor büyük ihtimal. Ama emin değilim. Ama gelirse kesemeyebilirim ya. Çok feed olmuş. Şunda çılgın dişi var. Sihir var. Şöyle kuleye aldık. Base atalım. Base'den sonra Mece ile ya ayın çizmemizi alacağız. Paramız yetiyor. Eğer Peksimet'i satmak istemiyorsanız normal bir şekilde basabilirsiniz. Çünkü size 50 azami mana veriyor. Yani eğer 50 mana fazla olsun istiyorsanız basabilirsiniz. Şu an Peksimet boşa duruyor. Satılabilirsiniz. Basabilirsiniz. O sizin isteğinize bağlı bir şey. Şu an top lane yerine mid lane'e gidebilirdim. Mid lane'e gideyim hatta. Top lane'e gitmek boş çünkü Master Yi yok orada. Mid lane'e gidip birazcık kill kovalayalım. Mid lane'deki plate'ler de duruyor. Birazcık plate kazalım hem. Farm'ı ittirdik. Plate'leri vuralım. Bota TP bakıyorum şu an. Ben bot TP attım.
Burası direkt win. Ben ilk önce Brand'i keseceğim. Sonra buna bakacağım. Adamın duvarını bozdum. Tamam. Boş boş bir flash geldi şeyden, Kayn'den. Ama Master burada. Ultisini aldım. Şu an Kata'ya giriyorum. Çünkü Kata daha güçlü Master'dan. Ama benimle vs atmıyorlar. Çok güçlü olduğumu biliyorlar. Şu an bakacağım neredeler diye. Kesmek istiyorum ya Master'ı veyahut da başka birini. Şöyle E deneyeceğim. Tutmadı. Q atalım. Yani Flash'ta bir şey deneyebilirim. Ama Brand geldi. Brand varken çok denemek istemiyorum. Çünkü CC'si var. Denemek bir tık boş. CC'sini attı. Ah, tutmadı o. Zhonya'm olsa daha rahat oynarım ama şu an mid'e gideceğim ben. Ve hatta gitmeyeceğim. Ne yapıyorum? Tamam. Mid'e gidiyorum. Şu an botu durmanın anlamı yok. İkinci kule. Ben mid'deki ilk kuleyi açacağım. Yani adamlar ikinci kuleyi savunur. Dive atamayız. Ama mid'deki wave'ler boşa gitmesin. Ben mid'e gidiyorum. Yani kuleleri vururken pasifinizi kullanın. Çünkü cidden çok fazla vuruyorsun. 60 fazla damage çok fazla bence. Yani 3 tane vurduğunuz zaman 180 ediyor. Bu ki bir auto miktarında. W'nuzu kullandığınız zaman 4 tane oluyor. Bu arada wave ittirirken her zaman bir ana hedefiniz olsun. Zaten siz pasifinize çevreye hasar verdiğiniz için, alansal hasar verdiğiniz için o şey, yani cannon farmı keserken diğer etrafındakini kesebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Şu an base atıyorum. Yapacak bir şeyim yok. Udyr top ittirdi. Ben mid ittirdim. 1500 gold'um var. Hatta 1600 oldu. Bir tane kronometre alıyorum. Sonra şuradan şunu alıyorum. Tank olmak istediğim için. Ben zaten yeterince AP'm var MC'den gelen. Şu an büyük ihtimalle 1v4 de atarım. 1v5 de atarım. Ama karşı takım AFK galiba. Karşı takımda cellat olmadığı için çok rahat atabilirim. Karşınızda Sylas varken ilk item cellat almayı çok özen gösterin. Çünkü cidden çok fazla iyileştirmesi var. Canı azken daha fazla aldığı için canı az diye saldığınız bir Sylas sizi kesebilir bir anda. Full can olup öyle bir char Sylas. Şu an bana gelecekler. Master Yi ulti bastı. Neden bastı bilmiyorum. Ah, onu yemesem güzeldi. Tamam, küs yok. Tutmadı. Ah be. Karşı takım hiç agresif oynamıyor. Şuradan Master var. Master'ı yakalayacağım. Yani trollüyor bu galiba, anlamadım ki. R'yi atacağım. Gayet güzel R. Brand R'si. Yani buraya dive atabilirim. Kronometrem var. Hatta şunu EW yapıp şuraya E bakacağım. Ah be, tutmadı. Thresh tanklıyor. Ben tanklıyor zannettim. <clears throat> Kayn'e gireceğim. Yani kronometrem var. Bir şey yapamaz bana. Şöyle basacağım bunu. W atacağım. Q, auto öldü. Kata'ya da bakabilirim. Şöyle E bakacağım. Tutmadı gene. E'leri tutturamıyoruz ya. Tuttursak daha iyi olurdu da. Bunu açmamız mantıksız normalde. Çünkü dakika 20 değil. Baron alamazsınız. Ve karşı takım fazladan wave alır inhibitor sayesinde. Siz hiç wave alamazsınız. Çünkü farmlarınız her zaman size, yani adamlara doğru ittirir. Farm minyondan dolayı. Ama şu an adamlar çok geri olduğu için wave bile temizleyemeyecekler bence. Şimdi gidip 1v4 deneyebiliriz. Kesemezler bizi. Belki Katarina'nın anlık damage'ine ölebiliriz. O kadar. Kayn ultisi alacağım. Darkin Kayn can çalma veriyor. Güzel bir ulti. Şöyle hep buz. Yavaşladı. Böyle vuracağım. Ben yenilmezim açılacak bir auto sonra. Devam edebilirim. W menzili yeterse etti. Onu da ah, onu kesemedik mi? Şöyle keselim onu. Şöyle W Q devam edeceğim.
<clears throat> Kaçıyor ama. O zaman buna devam edelim. Ben dediğim gibi 1v4 atabiliriz her türlü. Hiçbir şey yapamazlar. Zhonya basacağım Katarina'nın R'sini yememek için. Adamlar sürekli heal alıyor ama umurumda değil. Benim charım da heal alıyor. Şöyle. Yani bir şey yapamazlar ya hiçbir türlü. Yani bu adam bot galiba. <laughs> Brand anlamadım ki. Hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz üzere adamları base'inden çıkarmıyoruz. Sylas böyle bir char. Çok güçlü cidden. Yani öyle de öne geçerseniz late'de durduramaz sizi kimse. Durdurulma şansı yok. <clears throat> Ne yapıyor Katarina? Keserim Katarina'yı. Şöyle Q. O E atacağı yere güzel oldu bu. Ölmeyeyim kuleye. Tamamdır. Şu an base TP atacağım. KDA'mı korumak istiyorum. Dur base TP atacağım. KDA'mı korumak istiyorum çünkü. Şu an hiçbir item alamıyorum ama şöyle musibeti satıp Zhonya alabilirim. Çünkü kronometrem gitti. Şimdi TP atacağım. Hemen Brand'i keselim. AFK duruyor orada. Ne yapıyorsun sen? Öl bakayım. Ben kat olduk döndük. Ben dive atmak istiyorum da ya. KDA'mı bozmak hiç istemiyorum. Şu an canımın azalmasını bekliyorum W atmak için. Şu an Zhonya'mı bastım tekrar ağır yara efekti geçsin diye. Çünkü ağır yara varken yani güçsüzleşiyor char'ınız. Yani kesemezler ya beni. İstedikleri gibi base'den heal alsınlar, tekrar gelsinler. 10 canları bile olsa keserim. Tamamdır. Şöyle bitirsek mi artık ya? Takımım bitirmiyor. Gayet bana zevk çıkarıyorlar şu an. Adamları base'ine hapsettim. Çıkamıyorlar base'den. Şöyle yapabilirim. Ah, damage'im yetmedi ya. Neyse, bitirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden gelse Sylas anlatmaya çalıştım. Video bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar.